Malatya Time Sesli Makale.
MuratÇetin, dört yüz bin lirayı hak ettim. Toplumumuzun büyük bir çoğunluğunun izleyerek büyüdüğü Kemal Sunal filmlerini bilirsiniz. O filmlerden birinin ismi Tokatçı'ydı. Bu filmden bahsetmemin sebebine gelecek olursak. Geçtiğimiz günlerde Malatya Turgut Özal Üniversitesi Rektörü Aysun Bay Karabulut ve koca Sercan Karabulut'un şahsıma açtıkları yüz bin liralık tazminat davasıdır. Filmde Kemal Sunal'ın kızarmış tavukların olduğu camekana bandırdığı ekmeğini yediği bir sahne vardır. Dükkan sahibi de "Çık bakalım yüz elli lira" diyerek Kemal Sunal'dan para ister. Kemal Sunal da "Niye?" diye sormaktan kendini alamaz. Dükkan sahibi de "Ekmeğini deminden beri tavuğa banıyorsun" der. "Arada cam vardı" diyen Kemal Sunal'a dükkan sahibinin karşılığı "Olsun, ne fark eder ki" şeklindedir. Kemal Sunal, "O zaman sen de bana elli lira borçlusun" diye cevabı yapıştırır. Tavukçu, "Niyeymiş?" diye sorar. Kemal Sunal, "Sana verdiğim iki yüz liranın üstü" diye cevap verir. Tavukçu, "Vay açık göz, sen bana ne zaman para verdin?" diye sormadan edemez. Kemal Sunal, "Verdim say" şeklinde cevap verir. Tavukçu, "Verdim say olur mu?" diye hayretini dile getirir. Kemal Sunal, "Senin oluyor da benim niye olmuyor? Ver bakalım paramın üstünü, yoksa karakola giderim ha" der. Lokantacı, "Bağırma, ben şerefli bir esnafım" der. Kemal Sunal, "Vermezsen ben daha çok bağırırım" der. Çaresiz lokantacı, "Sus veriyorum" der ve parayı verir. Böylece tokatlamak isteyen dükkan sahibi tokatlanmış olur. Aylardır Karabulutgilleri yazıp çiziyoruz. Sadece ben değil, Malatya basının birçok mensubu bu iddialardan bahsediyor. Yaptığımız kafa yorma ve fikir teatisinden kat-ı nazar, bir de üstüne Karabulutgiller için yazdıklarımızı seslendirip karikatürlerini çiziyoruz. Yazılarımızda haklı olduğumuz halde iddia kelimelerini kullanıyoruz. Haksız bir şekilde yüz bin lira talep ediliyorsa bizim de verdiğimiz bunca emeğin karşılığı beş yüz bin lira eder kanaatindeyim. Hal böyle olunca Karabulutgillerden dört yüz bin liralık hakkımı talep ediyorum. Şimdi Karabulutgiller benim haksızlık yaptığımı iddia ederlerse ben de cevaben siz yapınca hak oluyor da benimki neden haksızlık olsun derim. Mamafi, hakkında onlarca dava açılan ve de mahkeme koridorlarında mekik döşeyen bir kardeşiniz olarak bunların da üstesinde gelirim evelallah. Devleti ve adliyeyi haksız yere meşgul eden sözde bu mürekkep yalamışlarla olan hukuk mücadelemde inşallah alnımın akıyla çıkacağımdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Dahası onlar düşünsün.
Dava konusunda Ağababa'yı es geçmeyin. Hayat böyle işte. Kiminle ne zaman, hangi şartlarda karşılaşacağınızı veya yan yana geleceğinizi tam olarak kestiremezsiniz. Sayın Ağababa'nın gecikmiş de olsa adalet duygusuyla bir gün yoluma revan olacağı aklımın ucundan dahi geçmezdi. C H P M Y K üyesi ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba'nın Malatya Turgut Özal Üniversitesi Rektörü hakkındaki zehir zemberek açıklamasından sonra Karabulutgillerin mahkemeye vermesi an meselesi. Eğer bu olmazsa bize açtıkları davaya gölge düştü demektir. Bu arada belirtmek isterim. Veli Ağbaba'nın zehir zemberek açıklamalarının dosyasını hazırladım. Veli Ağbaba aleyhine dava açılmazsa kendi davamın dosyasına ilave ederim. Dava açılacak olursa da Karabulutgiller istesin, onlara göndereyim. Bizim de bir kıyamız olsun. Ağbaba ilk siyasetçi. C H P M Y K üyesi ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Malatya Turgut Özal Üniversitesi hakkında nihayet konuştu. Biraz geç olmadı mı diye soranlara şehrin valisinin, belediye başkanlarının, milletvekillerinin ve il başkanlarının henüz konuşmadıklarını hatırlatmak isterim. Bu arada Veli Ağbaba konuyla ilgili eleştirel konuşan ilk siyasetçi olduğunun da altını çizmek isterim. Malatya Milletvekili Veli Ağbaba yaptığı eleştirileri şu başlıklar altında toplamıştı. Malatya bazen bir ailenin, bazen bir partinin çiftliği oluyor. Rektör Aysun Bay Karabulut'un üstün yeteneklerini kutluyoruz. Malatya Turgut Özal Üniversitesi maalesef yolsuzluk ve usulsüzlükle gündeme geliyor. Mülakat değil, liyakat lazım. Malatya Turgut Özal Üniversitesi'ne alınacak kişiler önceden belirleniyor ve sadece alınacak kişilere haber veriliyor. Konuşmasında Malatya'da iki üniversite var. Bunlardan Turgut Özal Üniversitesi ustalarından kurs almış gibi büyük işlere imza atıyor. Sakın yanlış anlamayın. Bilimsel çalışmalar değil. Üniversitede T Y P kapsamında temizlik işi için alınan bir personel öğretim üyesi yapıldı. Bu konuda rektörün üstün yeteneğini kutluyoruz diyerek de rektör hanımı tebrik etmeyi ihmal etmiyor. Öznur Hanım Ocak iki bin yirmi iki demişti. Yanlış hatırlamıyorsam Malatya merkezdeki yeni Teze Camimiz en son Aralık'ta AK Parti M K Y K üyesi ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık tarafından ziyaret edilmişti. Daha güçlendirilmiş olarak aslına uygun restore edilmiş bir şekilde Ocak iki bin yirmi ikide camimizin açılacağını müjdelemişti.
Mart ayının ortasına geldiğimiz halde camimiz halen açılmış değil. Daha da önemlisi Ramazan ayına az bir zaman kaldığı halde camimizin neden açılmadığını merak ediyorum. Restorasyonun inceliğini düşünenler ibadetin inceliğinden de haberdar olmalı. Malatya Müftüsü bu mahrumiyet karşısındaki sessizliğini koruyor. Bu vesileyle restorasyon bahanesiyle Müslümanların camiden, caminin ise ibadet edenlerden mahrum kalmasının caiz olup olmadığını sormak isterim. Çınar'ın bağışıklık sistemi güçlenmiş. Hakkında linç kampanyası başlatıldığı vakit Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar'a ümidini kesmemesini, işine yoğunlaşmasını, böyle mesnetsiz ve tutarsız işlerle zihnini meşgul etmemesini telkin etmiştim. Acizane bir kardeşiniz olarak aksi takdirde sürecin kendisini zindana atalete atarak işlevsiz bir hale getireceği uyarısında bulunmuştum. Gerçekten de Sayın Çınar tavsiyelerim ve ferasetiyle çalışmalarına hız kesmeden devam etmiş ve akabinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan aldığı gençlik ödülüyle müfterilere Malatya tabiriyle depiyi çakarak en güzel cevabı vermişti. Bugünlerde de O R C Araştırma Şirketi'nin yayımladığı son üç yılın en başarılı Büyükşehir Belediye Başkanları anketinde ilk ona girmeyi başarmış. Yapılan saldırılar Yeşilyurt Belediye Başkanı'nın bağışıklık sistemini geliştirmiş olacak ki her saldırının akabinde tescilli başarılara imza atıyor. Görüyor, yakıştırıyor ve bekliyorum. Geçtiğimiz günlerde bir televizyon programına denk geldim. Malatya Milletvekilimiz Sayın Öznur Çalık'ı programda görünce büyük bir dikkatle takip ettim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadına Yönelik Şiddetin Araştırılması Komisyonu Başkanlığı görevini de yürüten Öznur Çalık'ın kendinden emin ve konuya hakim tavırlarından hayli etkilendim. Anlaşmalı boşanma süreciyle ilgili gerçekleştirilen programda Öznur Çalık'ın konuyu hazmetmiş olması ve hakimiyeti dikkatimi çekti. Gerçekten de dersine iyi çalışmış bir Öznur Çalık vardı ekranda. Konuyla ilgili yapılan konuşmadan anladığım kadarıyla anlaşmalı boşanmalarda süreyi uzatmamak ve her iki tarafı da rahatlatmak için hayli kafa yormuş olduğunu gördüm. Dahası olası cinayetlerin önüne geçebilecek bir rapor Sayın Çalık'ın mihmandarlığında hazırlanmış. Dolayısıyla bir Malatyalı olarak takdir ettiğimi belirtmek isterim. AK Parti döneminde Malatya'da en uzun siyasi geçmişe sahip mücerrep siyasetçimizin Cumhur İttifakı'nın tekrar iktidar olması halinde Malatya adına artı bir temsil yetkisi olacağına kâniyim. Program özelinde edindiğim intiba ve siyasi hayatının geneline bakacak olursak Öznur Çalık'ın Ankara merkezli olmasını öngörüyorum. Siyasi hayatına ya bakan ya da Cumhurbaşkanı danışmanı olarak devam edecektir büyük ihtimalle.
Bilgisayar oyunlarında kullanılan bir cümleyle bu konuyu özetleyecek olursak, Öznur Çalık level atlayacak gibi görünüyor. Yani bir üst tura çıkacak. Zaten doğru olan da Malatya'daki siyasi hayatına nokta koyması ve başka mecralarda Malatya'yı temsil etmesidir. Şahsen bunu görüyor, yakıştırıyor ve bekliyorum. Bekleyin ve görün. Selam ve duayla. Fi emanillah.